Arkadaşlar biz bugün sizinle en kötü karakterimizle maç açacağız. Arkadaşlar şimdi bir öncelikle karakterlerimize girelim. Ay yanlışlıkla neye girdik arkadaşlar? Karakter girelim. Arkadaşlar şu ayakkabı falan e, kalsa ama en kötü karakterlerimize oynamaya çalışacağız. Bu gözlüğü çıkar mı çıkarmayak mı? Giyek. Arkadaşlar şimdi bir öncelikle şu çarkımızı izleyip geliyorum ben. Evet arkadaşlar çarkımızı çeviriyoruz. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi çark bizi sevindir. Ah be. Yetenek vakti geldi. Neyse açalım. Neler geldi? Bakalım bir. Neyse. Arkadaşlar şimdi maçımıza geçelim hadi. Arkadaşlar hiç sanmıyorum maçı kazanacağımız için. Çünkü arkadaşlar karşımızdaki çok zor bir adamlar gelecek. Arkadaşlar bizim karakterimize baksanıza. Arkadaşlar üç maç yapıp çıkacağım. Arkadaşlar boyumuza bakın. Çok küçük. Yine bot galiba ya. Arkadaşlar biz <laughs> arkadaşlar boyumuza baksanıza. Çok küçük. Aa bir gol attık. Arkadaşlar durumumuz bir sıfır. Ah. Arkadaşlar boyumuza baksanıza gerçekten çok küçük ya. Bunu oynamak çok zormuş. Ah. Hadi hadi. Hadi bir gol daha. Bir gol daha atamayacağız mı ya? Hadi bir gol daha hadi ya. Hadi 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 hadi. At. Arkadaşlar boyumuz çok küçük. Çok zor oynanıyor ya. Arkadaşlar buzlama kullanılır. Boyumuz zaten küçük, buzlama kullanılır mı yani? Ah üç üç. Neyse. Ay boyumuz çok güzel ya. Çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Boyumuza <laughs> baksanıza ya. Ah şöyle yapak.
Yenildik be. Aa, yenildik diyecektim arkadaşlar. Özel güçle. Yes! altı iki yaptık arkadaşlar. Özel güçle son anda. Ama gemler gitti. Arkadaşlar ben ultra paket için biriktiriyorum. Şu anda kaç kaldı? Ee, beş yüz doksan falan mı oldu? Arkadaşlar reklam gelecek, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim hemen. Karşımıza kim gelecek? Arkadaşlar keyifler nasıl? İyi misiniz? Oha. Arkadaşlar biz buna yenildik galiba garanti. Arkadaşlar boyumuza bakın ya. Çok tatlı değil mi ama ya? Hem tatlı hem de çok. Arkadaşlar bakın zıplayamıyoruz. Adam yukarıda attığı gibi gol yiyoruz ya. Ah internet. Bence arkadaşlar biz bunu yeneceğiz. Bundan sonra bir maç daha atayım. Sonra da videoyu bitiririm. Ay, hayır hayır hayır. Ah arkadaşlar bug oluyor. İnternet geliyor arkadaşlar, böyle ne geliyor ya reklam. Neyse geçelim. Üzgünüm arkadaşlar, reklam geliyor ya. Ah iki sıfır. Arkadaşlar zaten biz yenemeyiz bu karakterle. Az önce yendik de o da şansa bağlı galiba. Baksanıza arkadaşlar bu içimize geçer bu adam bizim. Neyse en azından bir gol bile atabildik. O bile ne güzel bir şey bence. Arkadaşlar zıplamıyorum. Zıplayınca adamla aynı boyda oluyorum arkadaşlar. Baksanıza. Ah dört iki oldu. Çevirirsek var ya. Akaç. Arkadaşlar çevirek söz tam tamına beş maç daha atacağım. beş maç değil de arkadaşlar abartmayalım. Ee, bu maçtan sonra üç tane daha atarım. Ara beş tane, evet üç tane daha atarım, tam beş olur. Ama çevirirsek arkadaşlar. Ama büyük ihtimal çeviremeyeceğiz. Çektim. Golümüzü de yedik. Hayır. Evet evet evet. Hayır. Hadi hadi hadi. Altıncı bari üç gol atak ya.
Neyse bitti. altı iki yenildik. Arkadaşlar reklam gelecek, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu son maçımıza geçiyoruz. Evet geçelim. Oha. Arkadaşlar buna da yenileceğiz galiba ya. Neyse bizden azıcık daha büyük ya. Ama yenileceğiz arkadaşlar, bu şutu çok güzel bu adamın ya. Arkadaşlar bana zaten yukarıya falan atsalar yiyoruz. Arkadaşlar rezillik ya arkadaşlar. Boyumuza bakın, hala özel güç kullanıyorlar ya ya. Yani yuh diyorum bak, hiçbir şey demiyorum. Boyum zaten kısa. Niye özel güç kullanıyorsun aga ya? Ha aga. Neyse bu son maçımız zaten. Sonra da videoyu bitiririm arkadaşlar. Hadi yes. Arkadaşlar iki iki oldu. Ah üç iki oldu. Arkadaşlar yaptığı hareketlere bakın ya. İzleyin şimdi özelleri basacak arkadaşlar, bizi çıkartmaya çalışacak oyundan ya. Yes dört üç. Hadi. Hayırdır lan sen? Hayırdır? Arkadaşlar gemlerimizi harcamayalım ya. Hayır ya. Dalga mı geçiyor ya? Hey kendi kalesine gol attı arkadaşlar, gördünüz mü? He. Bunu yenersek var ya arkadaşlar, bunu yenelim söz bir tane daha maç açacağım. Söz arkadaşlar. İnşallah goldür o. Hadi yes arkadaşlar, yenersek söz dedim ben bir maç daha atarım. Oha arkadaşlar rezillik, yeniliyor. Az önce arkadaşlar gördünüz mü? Sus falan hareketleri atmıştı bize. Hadi kolunu koyacağım arkadaşlar şimdi. Heh, hadi. Hadi hadi gol at bakayım. Bitti arkadaşlar. İlk, arkadaşlar iki maç yendik, bir maçta yenildik. Arkadaşlar şimdi reklam gelecek. Hemen geliyorum.
Kale var ya klon. Ay yüz doksan bir tane klon.
Arkadaşlar üzgünüm, kardeşim konuştu yanımda. Arkadaşlar şimdi söz verdiğim gibi dördüncü maçımıza geçelim. Üç mü dört mü? Evet dört galiba. Arkadaşlar inanamıyorum gözlerime ya. Nasıl yeniyoruz ki arkadaşlar? Normalde böyle iyi karakterimi alsam yenemiyorum. Zor yeniyorum.
Bu son maçımız, rakip bulunamıyor. Rakibi bekleyelim. Evet, rakip bekliyoruz seni. Arkadaşlar zor rakip bulunuyor ya. Bilmiyorum internetin yüzünden mi neden olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hadi be rakip. Heh, şimdi bulunacak, izleyin. Heh, oha. Karşımıza Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Bunu yenemeyeceğiz. Bana öyle içimden geldi arkadaşlar ya. İçimden öyle geldi. İçimden öyle geldi arkadaşlar. Yine reklam geldi be. Bu reklamlardan artık arkadaşlar. Arkadaşlar bıktım bu videolardan ya. Ne dedim arkadaşlar? Bunu yenemeyeceğiz demedim mi? Hayır, yenebiliriz. Bir gol atınca hevesimiz oluyor bari. Teşekkür ederiz bir gol attırıcı Kayseri'den. Kayseri'ye selamlar. Hadi iki iki yaparsak çok güzel olur. Ah, büyük kafayı açma be. Agam zaten boyumuz kısa. Büyük kafa açılır mı bu boya? Bu boya büyük kısa açılır mı? Harsızlık oluyor ya. Neyse üç iki yaptık maçımızı. Arkadaşlar bu zaten son maçımız olduğuna göre adamıza bol şansımızı atalım diyecektik. iki x'i yedik. Yes hadi. Ah be. Arkadaşlar fena oynuyorlar ya. Hadi be beş üç olsun ya. Hadi bari beş üç olsun. Adamın bir ver ya. Aga bir ver ya. Oha. yedi iki oldu arkadaşlar. Bu maç bize layık olmadı. Sana layık görsen. Arkadaşlar G S B C K izlediniz mi? Nasıl yenildik ama ya B C K. Ve bitti. Arkadaşlar şimdi e, video gelecek. Hemen geliyorum. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Bay bay.